Biz Türk milliyetçileri olarak bugün Türkiye'nin karşı karşıya olduğu tehlikenin farkındayız. Ülkemize diz çöktürülmeye çalışılmaktadır. Türkiye'nin düşmanları Başbakanı kendilerine hedef seçmişlerdir. Başbakan Erdoğan'ın Türkiye'nin birlik ve bütünlüğüne gösterdiği hassasiyeti ve milli duruşu destekliyoruz. Biz milliyetçiler olarak bu duruma sessiz kalmayacağımızı belirtiyoruz. En kötü devletin devletsizlikten iyi olduğunu, en kötü demokrasinin en iyi darbe ve junta rejiminden daha iyi olduğunu biliriz. Bu topraklar üzerindeki 1000 yıllık varlığımızı ve bağımsızlığımızı bu tarih bilincine borçluyuz. Başbakan Erdoğan, Türkiye'ye karşı mücadele eden karanlık çetelerin, paralel yapıların oyununu bozduğu ve milli bir tavır ortaya koyduğu için onun yanındayız. Büyük Türkiye yolunda ilerleyen ülkemize karşı içeride ve dışarıda engeller çıkarmak isteyenlerin, Cumhurbaşkanlığı seçimi gibi kritik bir süreçte oyunlarını boşa çıkarmak için milliyetçiler olarak tavrımızı açıkça ortaya koymak istiyoruz. Bugün Orta Doğu'da, Balkanlarda ve Türk dünyasında Büyük Türkiye mücadelesini kucaklayan Başbakan Erdoğan'ı desteklediğimizi açıklayarak tarihi sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. Suriye'de Baas rejimine karşı mücadele eden Türkmenlere giden yardım tırlarına operasyon yapan paralel yapıyı ve bunlarla işbirliği yapanları kınıyoruz. Abdülhamit Han'dan Mustafa Kemal Paşa'ya kadar bütün vatan kahramanlarının uğrunda mücadele ettikleri Filistin topraklarında mazlum Müslümanlara karşı yapılan vahşeti lanetliyoruz. Türkiye'nin demokratikleşmesi konusunda atılan adımları, terör sorununun çözümü konusunda ortaya konan politikaları, ekonomide gerçekleştirilen büyümeyi her şeye rağmen sürdüren ve güçlenen Türkiye'nin Başbakanı olarak Erdoğan'ın bu misyonu Cumhurbaşkanlığı makamında daha ileri bir seviyeye taşıyacağına inanıyoruz. 10 Ağustos'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde milliyetçiler olarak yerli ve milli olan Erdoğan'ın yanında yer alacağımızı ve oyumuzu onun lehine kullanacağını Türk kamuoyuna beyan ederiz. Bize göre bu iki partiye çatı aday dikte ettirildi. Onların kendi istinamiklerinde, karar mercilerinde ortak bir kararı olduğuna inanmıyoruz. Paralel yapının ve dış operasyonun bir organizasyonu. Milli ve yerel olmadığını biliyoruz. Üzerine kendisi, İhsanoğlu kendisini Mehmet Akif Ersoy'un babasının arkadaşı olduğunu iddia etti ki doğru. Ama mezarına gittiği zaman Akif'in şiirini okuyamadığı ortaya çıktı. Biz bu tezatı anlayamıyoruz ama aday gösteren partileri de milli bir duruş sergilemedikleri için kınıyoruz. Onu aday gösteren partileri.